Taşkıranlar Gayrimenkul sunar.
Değerli arkadaşlar, Ajans 1905 canlı yayınına hoş geldiniz. Ya şimdiye kadar it, kalk, yardım et, her şeyi yap, bugün de yap ama olmayınca olmuyor arkadaşlar. İlahi adalet var, ilahi adalet. Adamın siyahi futbolcusu geliyor, herkesi ipe dizer gibi diziyor, topa bir vuruyor köşeye. Şimdi Galatasaray dün Başakşehir karşısında net, güzel oyun, güzel futbol, 2 golle liderliğe çıkmıştı. Liderliğe çıkınca bugün herkes artık Fenerbahçe'nin çantada keklik Alanyaspor maçını düşünüyordu. Ama maç çantada keklik değildi. Ben bilhassa Serhan'a dedim ki Serhan kal bu akşam burada, Fenerbahçe maçından sonra yayın yapacağız dedim. Serhan da işini, gücünü, arkadaşlarını aradı, inandı ve kaldı ve bu yayında karşınızdayız. Değerli arkadaşlar, hani hep taklar açılıyor ya, işte Rams'ta kara gece, şurada pembe gece, şurada mor gece, şurada bilmem ne gece. Bugün Kadıköy'de gerçekten bir hakem fiyaskosu yaşandı. Yalnız hakem fiyaskosu değil. Ya iki tane kırmızı kart ilk yarıda banko görülmesi lazım. Tadiç maçın, bak dakikalarını yazmışım buraya. 42. dakikasında rakibin bileğine basıyor. Fark ediyor da kırmızı kart göreceğini. Hemen elini kaldırıyor, isteyerek yapmadım filan fısık bir şeyler diyor. Ya hakem pozisyonu sarı kartla cezalandırdı. İnanılır gibi değil. Net kırmızı kart. Ya o olay bitti. 45. dakikada Cengiz Ünder sarı kart gördü. Ve maça 7 dakika uzatma verildi. Bu 7 dakika içerisinde tam taç çizgisinin yanında Alanyalı futbolcuya pat diye yüzüne direkt hakemin gözü önünde vurdu. Ya nereden bakarsan bu sarı kartın anası değil, babası değil, dedesi değil, her şeyi yani. Çift kırmızıdan, çift sarıdan atılması lazım. Yani maçın ilk yarısı Bakın arkadaşlar.
Bu Cengiz.
Bu Cengiz Ünder'in yaptığı faul. Bir de hareketli görün bunu. Daha el gidiyor adamın yüzüne şöyle. Ve hakem bunu görmesine rağmen yan hakemin de gözünün önünde oluyor. A diyemediler, A. Bakın A diyemediler. İki pozisyonda da Fenerbahçe ilk yarıyı zaten 9 kişi ve 1-0 yenik kapatacaktı. Yani hakem 45. dakikada oyuna girdi. İşte arkadaşlar bakın bakın bu basma olayı. Baksanıza. Direkt bakın bakın ya, adamın ayağı kırılacak burada ya. Ya kırılmaması mucize ya. Mucize. Bunu hakem sarı kart verdi biliyor musunuz? Yani Fener burada, Fenerbahçe takımı arkadaşlar 9 kişi kalacağına ikinci hakem oyuna girerek Fenerbahçe bir anda 12 kişi oldu. Bak 9 kişi kalacaktı, 12 kişi oldu. Yani 3 kişi birden fark etti. Hadi burada VAR zaten karışmıyor. İkinci yarı oyuna Fenerbahçe yine tempolu başladı. Ya arkadaşlar, güzel kardeşlerim. Ya yıllarca futbolun içindeyiz. Maçın 47. dakikasında bak pembe formalı hakem kararıyla maç 2-2 bitti. Net söylüyorum bakın. Pembe formalı hakem görüyorsunuz. Ya bir hakeme de pembe forma anca bu kadar yakışır. Futbol Federasyonu'nda tebrik ederim. Hakemlere bu rengi seçtikleri için valla pırıl pırıl yakışıyor. Neydi hakemin ismini bilmediğim için ben bu yayında hakemin ismini bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden pembe formalı hakem diyeceğim bu hakem için ki çok da yakışmış. Ya 47. dakikada ceza sahasında ikili mücadele bile değil ya. Yer kapma şeyi var. Ah, bir baktık hakem penaltı noktasını gösteriyor. Hakem dedi ki tamam iki kişiyi atmadım da dedi. Bir de dedi penaltı kontenjanını kullanayım dedi. Net bir tane olmayan penaltının bir de kontenjanını kullandı. Normalde Alanyaspor ulan biz artık ben saha içinde futbolcuların eskiden futbol oynadığım için de bilirim. Lanet olsun biz ağzımızla kuş tutsak bu hakem bize burada puan muan aldırmaz demesi lazım. Normalde o olması lazım. Ama Alanyasporlu futbolcular oyunu bırakmadılar. Arkasından Dzeko'nun golü geldi. Fenerbahçe 2-1 öne geçti. Geçmesiyle beraber Alanya dedi ki dur baba dedi ya bizim bu kadar hakkımız yeniyor. Yukarıda da Allah var. Gidelim bir bakalım dedi. Ya gittiler. O Angolalı değil mi o çocuk Serhan? Angola milli takımının belki de en iyi topçularından biri. Ya adam 3 kişiyi geçti. Geçtikten sonra kaleyi karşısına aldı. Çaprazda kaldı.
Topa vurdu, top da gitti. Köşeye maç 2-2 oldu. Zaten ondan sonraki dakikalarda gol mol olmadı. Yalnız şimdi pembe formalı hakem var ya, dur ya adını ben bulmam lazım bu adamı ya. Nereye yazdım ben bir yere? Çağdaş Altay. Ya bir insana bu forma anca bu kadar yakışır da özel olarak tebrik edeceğim. Yalnız güzel kardeşlerim, hakem iki kere, üç kere devreye girdi. İki tane kırmızı kartı göstermedi. Kendisi de oyuna girdi. 3 oldu. Bir de penaltı uydurdu. 4 oldu. Yalnız bir sözümde Fenerbahçeli futbolculara var. Ya iki tane ceza sahası işine yapılan ortada Fenerbahçeli futbolcular penaltı penaltı diye yangın yaptılar. Bir de seyirciyi de galyana getiriyorlar. Ya pozisyonların tekrarına bakıyoruz arkadaşlar. İkisinde de top Fenerbahçeli futbolcuların eline çarpıyor. Yani Fenerbahçeli futbolcular o kadar alışmışlar ki penaltı uydurulmasına, kendi arkadaşının eline bile top çarptığı zaman penaltı istiyor. Demek ki mantık şu: kimin eline çarparsa penaltı oluyor ceza sahasında. Forma renkleri filan hiç fark etmiyor arkadaşlar. Hiç gram fark etmiyor. Ya ben yalnız sonucu olarak şunu söyleyeyim. Ligde şu anda puan durumu var mı Serhan? Bak şimdi bir puan durumunu koyalım baba. Galatasaray 66, Fenerbahçe 64 puanda ve iki takımın da maçları eşit. Arkadaşlar geçen senede bir şey söylemiştim. Dedim ki Galatasaray lider puan olarak lider olduktan sonra puan farkını açar gider. Yine açar gider mi bilmiyorum ama İsmail Kartal'dan şu açıklamayı bekliyorum ben Fenerbahçe Teknik Direktörü'nden. Bu beraberlik bizi şampiyon yapar. <laughs> Bunlar çünkü daha önceki mağlubiyetlerde de bu mağlubiyet bizi şampiyon yapar demişlerdi ya. Ben de bu açıklamayı bekliyorum. Bence de bu kaybedilen 2 puan Fenerbahçe'yi şampiyon yapar. Ya bir de utanmadan ağlarlar biliyor musunuz? Kendi evinde Samsun'a puan kaybediyor. Kendi evinde ligin en sondan üçüncüsü mü ne Alanyaspor'a değil puan 2 puan kaybetmeyi yeniliyordun ya, yeniliyordun. 3 puan kaybediyordun da hakem kararıyla, şu güzel formalı hakem kararıyla bir puan aldınız. Vallahi şükretin arkadaşlar. Ben size söyleyeyim ama ben maçta şunu da gördüm.
Fenerbahçeli futbolcular demek ki dün akşam Galatasaray Başakşehir maçını seyretmişler. Hele o Galatasaray'ın ilk yarıda oynadığı tempolu oyun, attığı iki gol, rakibe gol pozisyonu vermemesi, maçın 90. dakikasında forvet oyuna giriyor Galatasaray'da. 90+4'te Galatasaray'ın stoperi rakip kalede gol arıyor filan, bunu gördükten sonra bence Tadic'le o Dzeko psikolojik bunalıma girmiş arkadaşlar. Net söylüyorum. Yani çok etkilemiş Galatasaray'ın Başakşehir maçı Fenerbahçeli futbolcuları artı İsmail Kartal'ı çok etkilemiş. Bir de o penaltıda İsmail Kartal'ın bir sevinmesi vardı. Ay inanamıyorum. Allah bakın büyük konuşmayayım da Galatasaray'a böyle boş şeyler verdirmesin. Net söylüyorum. Bizi böyle olaylara Galatasaray'ı kimse alet etmesin. Bir arkadaş yazmış. Abi demiş bak. Bir dakika. Evet. Bak bir mesaj geldi ki haklı olabilir. Mustafa Acer yazmış bana. Demiş ki abi demiş sahaya sarı kedi girdi. Bütün beraberliğin sebebi bu demiş. Olabilir arkadaşlar. Kedi girdi. Bunlar sahaya kedi girdi diye maçın tekrarını isteyebilirler. Ama kedi de sahanın içine girmiyor. Ha, çizginin dışında değil mi Serhat? Evet. Girmedi değil mi? İyi ki girmemiş. Yoksa kedi de yardım edecek. Hakem, mahkem. Bir de kedi dedi ki dur ben de gireyim belki benim de faydam olur dedi ama maalesef kedinin de faydası olmadı. Çünkü Alanyaspor ciğeri kaptı gitti. Yani <laughs> kediye ciğer kalmadı arkadaşlar. Ciğeri kapan gitti. Şimdi puan cetveline baktıktan sonra Galatasaray'ın bundan sonra artık puan farkını açarak devam etmesini bekliyorum ben. Artı bir de şu var. Ya bugünkü sahadaki Fenerbahçe son haftalarda hep böyle de Ali Sami Yen stadında Galatasaray karşısında değil böyle puan almak, hani berabere berabere, hani Galatasaray'ın 23 topu direkten dönmüştü ligde. 5-6 tane topu öyle bir şanslı olacak ki direkten dönerse ancak Fenerbahçe puan alabilir. Yoksa Galatasaray takımı, bu takımı bak en çok eleştirilen Galatasaray takımından bahsediyorum. Rekor üzerine rekor kıran fakat durmadan eleştirilen Galatasaray takımından bahsediyorum. Bu takımı arkadaşlar Allah kolaylık versin onlara. Bak başka bir şey demiyorum. Allah kolaylık versin. Dur şimdi devam edeceğim de bu arada bir iki tane süper chatimiz var. Ethem Kolasini demiş ki en büyük eğlence Fenerbahçe, Kastel'den selamlar. Fenerbahçe'yi yanlış yazmış arkadaş. Onu düzelt arkadaşım. Bu arada Salihizm 5 aydır sarı üyemizmiş. Kadıköy'de pembe <laughs> gece demiş. Bak bu da uyar ama gerçekten de pembe formalı hakem maçın kaderini tayin etti. Yoksa maç değişik boyutlara gidiyordu. İlk yarıda 9 kişi kalmış bir Fenerbahçe olacaktı. Artı uyduruk bir penaltı. <clears throat> Artı hakem de oyuna Fenerbahçe formasıyla girdi. Ama üzerindeki formayı değiştirmeyi unuttu. Aslında hiç, ben federasyona yarın soracağım acaba sarılı, lacivertli böyle çizgili hakem formaları var mı? Onu bir sormam lazım federasyona. Ondan sonra cevap vereceğim. Şimdi afaki konuşmayayım arkadaşlar. Bu maçtan sonra, her maçtan sonra biliyorsunuz Türkiye'de birer tane basın mensuplarının basın şeyi vardır, yukarıda tribünü vardır arkadaşlar. Spor yazarlarından arkadaşlarımız bize böyle kağıtlar getirir. Boş maçın adamı seçilir. Ve oraya herkes, bütün gazeteciler kimi beğendilerse maçta yazarlar. Ben hiç polemiksiz bu maçın adamı pembe formalı hakem Çağdaş Altayak oyumu kullanırdım ben maçta olsaydım banko. Ha böyle taraflı tarafsız bütün gazeteciler de bunu kullanırlardı herhalde. Şimdi bir tane de işin acı tarafı var biliyor musunuz? Yani maçın hakemi de arkadaşlar böylece maçın yıldızı seçildi. Allah da onu muvaffak etsin, başarılarının devamını diliyorum. Bir de kaleci Livakovic ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe'ye 10 milyon civarında paraya mal oldu. Ha isterse 110'a mal olsun, beni bağlayan bir şey yok da. Maçın VAR hakemi de Erkan Engin'miş arkadaşlar ya. <laughs> Ulan Erkan Engin gel beri serin serin. Şimdi arkadaşlar Livakovic, Livası gitmiş bu adamın. Bakın o Dünya Kupası'nda adı Livakovic'ti. Güzel de kurtarışlar yapmıştı bir iki maçta. Daha sonra Türkiye'ye geldikten sonra bu adamın Livası gitmiş, kovası kalmış abi. Kovaçiç'i kalmış. Ya yediği goller, bilmem ne, tuttuğu yerler filan fıstık. Tam maden. Bak tam maden, maden. Hani maden aramaya gidersiniz ya, hiç gitmeyin arkadaşlar. Kadıköy'e gidin, madeni hazır buluyorsunuz. Şimdi Bu bize Amerika'dan bir dostumuz Galatasaraylı forma yolluyor arkadaşlar her ay. Bu ayda tam 9 tane forma vereceğiz. Ve bu formaların 3'ü kadınlara, 3'ü öğrencilere olmak üzere. Bunun için katıl üyesi falan olmanıza gerek yok. Sadece Ajans 1905'i takip etmeniz yeterlidir diyorum. Şimdi notlarıma bakıyorum da atladığım bir şey olmasın. Ya maçın işte komik tarafları var ya, komik anları. Hani Fenerbahçeli futbolcuların penaltı istedi. Ha, hakemin başka rezaletleri de var ha. İkili mücadelelerde ya yapılan fauller var. Alanyalı'ya faul yapılıyor, Fener lehine veriyor. Kaç tane? 2-3 tane oldu öyle. Esas acı olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? O sosyal medyada, bakın sosyal medyada artı YouTube kanalları, televizyonlarda yancılar var ya, o yancılar şimdi bahaneyi kime bulacaklar arkadaşlar? Size soruyorum ya. Bu bahaneyi kime bulacaklar? İsmail'e mi kesecekler bileti? Düne kadar yıldız yapıyorlardı. Dzeko'ya mı kesecek? Yani Dzeko arkadaşlar topa bir vuruyor. Bak fazla iddialı olacak ama ben Dzeko'nun yaşındayken, 37 yaşlarındayken filan topa daha düzgün vuruyordum. Net söylüyorum. Mahalle maçlarında herkes diyordu ki abi senin sol ayağın öldürür, sağ ayağında takımını güldürür diyordu. Aynen böyle arkadaşlar. Ya 2-3 tane pozisyon var. Çoluk çocuğun eğlencesi olmaya başlamış adam ya. Böyle bir şey olmaz ya. Bu kadar kariyerli bir futbolcu. Bunlar Tadiç'le ikisi herhalde Türkiye'ye gezmeye gelmişler artık yani. Yani şiş kebap, yoğurt var ya, Sultanahmet'te dolaşalım bilmem ne. Onun için gelmişler. Öyle görünüyor. Ya bu kadar hırs olur bir insanda ya. Ama zaten değerli arkadaşlar bu bugün pembe gömlekli hakem. Geçtiğimiz günlerde siyah gömlekli. Daha bunların yeşil gömleklileri falan da var. Tuhaf tuhaf renkler giyiyorlar artık. <laughs> Onların Fenerbahçe'nin rakiplerine %100 çalmadıkları son dakika penaltıları olsaydı eğer bugün zaten puan farkı 8-9'du. Yani Galatasaraylılar bayraklarını almış, sokaklarda şampiyonluk kutluyordu. Ama problem yok. Biraz heyecanlı oldu. Biraz daha geç şampiyonluk kutlaması olur diyorum. Serap, var mı maçtan başka notlar?
Bakıyorum abi, devam et.
Kediyle ilgili espriler olması lazım ya. Bu kedi bitirdi abi, bitirdi. Kedi, bak şimdi kediden niye suç arıyorum biliyor musunuz? Yıllar önce Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım, biz de Telegol'deyiz, size bir şey de anlatayım da hem de gülün bari. Stadın müdürüne, kale arkalarına Tavuk bacağı gömdürmüş. Yani büyü yapacak. Bunun haberini aldık. Bizde de o zaman bir tane hanımefendi kız muhabir çalışıyordu. Kıza gizli kamera koyduk yakasına. Hiç görünmüyor. Dedi ki git bunu bir araştır. Kızı da tabii fazla tanıyan da yok. Yeni muhabir. Stat müdürüne röportaj yapıyor. Stat müdürü gösteriyor. İşte diyor ama kızda kamera olduğunu bilmiyor ki. Anlatıyor diyor. Aziz Başkan söyledi diyor. Şuraya diyor affedersiniz sidik döktük diyor. Affedersiniz ya kalenin önüne. Ondan sonra diyor bu kalenin önüne diyor öbür kaleye diyor rakiplere uğursuzluk getirsin diye diyor. Tavuk bacakları gömdük diyor. Ciddi ciddi anlatıyor ha. Net ciddi ciddi anlatıyor. Tabii kızda gizli kamera olduğunu bilmiyor. Neyse kız gülüyor. Kızla beraber gülüyor da gülüyor da. Kız işi bittikten sonra diyor ki stat müdürü gel diyor. Bir de ben sana bir çay kahve ısmarlayayım diyor. Oturuyorlar odasında, hepsi tabii kayıtta. Diyor ki işte çayları ısmarlıyor. Ben senin diyor karnın acıkmıştır diyor. Sana bir de yemeğe götüreyim seni diyor. Kız diyor ki işim var. Yemeğe gidemem diyor. O zaman diyor sana burada lahmacun ısmarlayayım diyor. Yani tam bir trajikomik bir olay yaşamıştık arkadaşlar. Ve bunu da Telegol'de o zaman yayınlamıştık. Ama bugün de bence Fenerbahçe'nin 2 puan kaybetmesinde en büyük olay o sarı kedi. Millet sarı öküzü vermeyecektik diyor ya. Bu sarı kediyi sahaya sürmeyecektik arkadaşlar. Aa, bu arada bir not gelmiş. Şimdi benim Ahmet arkadaşımdan bir mesaj gelmiş. Süleyman abi Fenerbahçe puan kaybetmedi. Hakem Fenerbahçe'ye 1 puan hediye etti. 9 kişi kalan takım bu maçta puan alamazdı. Ya Ahmet kardeşim yalnız 9 kişi kalmadılar. Bir de üstelik hakem de Fenerbahçe tarafına geçince 12 kişi oldular. Öyle bir olay var. Mert Özgen de demiş ki <laughs> kediye isim bulmuş. Aslan kedi demiş. Liderliği çaldı geldi. Kedi acaba Ramstad'ın kedisi miydi ya? Hatırlar mısınız? Rahmetli Mustafa Cengiz'in böyle bir sarı kedisi vardı arkadaşlar. Yavruyken stadın etrafında almıştı başkan bunu. Ve onu büyütmüştü. Vallahi o kediye benzettim ha. Bu kedi, ya Serhan baksana, Mustafa Cengiz Başkan'ın kedi yavrusuyla böyle sarı bir kediyle fotoğrafları vardı. Bir baksana abi, bence ben kediden şüpheleniyorum arkadaşlar. Bakın net söylüyorum. Bu kedi rahmetli Mustafa Cengiz'in yavruyken stadın o alışveriş merkezi var ya, Nike Store'un orada bulduğu, böyle yağmurlu bir havada üşürken bulduğu, daha sonra <clears throat> bakımını üstlendiği ve büyüttüğü kedi olma ihtimali var.
Onu internetten bulursun abi. Mustafa Cengiz ve kedi de hemen çıkar abi. Çünkü ben hatırlıyorum. Küçücük sarı bir kediydi. Başkan Osman göstermişti bana rahmetli. Elinde şöyle avucuna almıştı kediyi. Küçücük sarı bir kediydi. Ondan sonra her gün o kedi kulüpte duruyordu. Bence biri ya da kendisi demiştir ki ya bu iş böyle olmayacak. Ben bir de hep Rams Ali Sami Yen'deyim. Bir kere de şeye gideyim demiştir. Kadıköy'e gideyim bakayım orada durum nedir demiştir. Ben zannediyorum ki <clears throat> kedi aynı kedi. Bakın. Ya arkadaşlar o kedinin fotoğrafını bulan varsa bana yollasın ya. Aynı kedi olma ihtimali var ya. Galatasaray'ın kedisi de o da çıkabilir. O kediyi kadrolu yapacaklar. Dur bakalım bir fotoğraf geldi.
Aa, Galatasaray yavru kedi Simba'yı sahiplendi ama Burak Elmas sahiplenmiş.
Yok, Mustafa Cengiz'de de vardı. Burak'ta da mı var? Sarı kedi mi o?
Burak'ta da. Evet.
Bir bakayım göstersene. Bak arkadaşlar demek ki Galatasaraylı bütün başkanlar kedi sahipleniyor. Bak Burak Elmas da öyle bir yavru kedi. Bu Mustafa Cengiz'in kedisi mi? Burak Elmas'ın kedisi mi? Burak Elmas dedi ki Galatasaray'a fazla bir faydam olmadı. Bari böyle mi fayda olsun diye kediyi büyüttü acaba. Dur bakalım ekrana koyalım da siz de aynı kedi mi bir karar verin arkadaşlar. Aynı kedi abi. Bak iki kediyi de yan yana koysana Serhan şimdi. Bir sahaya gireni koy. Bir de Burak Elmas'ın elindeki yavru kediyi. Aynı kedi ya. Bu kedi kaçmış abi. Net söylüyorum. Ha Galatasaray'da maaşlar ödenmiyor. Ha bak şimdi bir de sahaya gireni de ha?
Yok o abi. Yok. Net yok onun.
Hayır hayır şeyi koy ya. Kadıköy'deki kediyi koy. İkisi aynı kedi değil. Ben bir bakayım. Ben kediden anlarım arkadaşlar. Kedi uzmanıyım kedi. Bak tırmalarım abi tırmalarım. Bak bence bu kedi büyüdü, gelişti. Galatasaray'da maaşlar ödenmiyor, para yok diye. Öyle dediler ya algıcılar. Galatasaray'da maaşlar ödenmiyor. Icardi oynamıyor, Zaha oynamıyor. O futbolcu kaçtı, bu futbolcu tuttu. Böyle yalan haberlerle kamuoyunu günlerce oyaladılar ya arkadaşlar. Demek ki bu kedi yavrusu da bence para ödenmedi. Bir de karşı tarafta trollere yağdırılıyor ya. Kedi demiştir ki ulan bu hengamede bize de bir ciğer düşer mi? Çünkü o ciğerin kokusunu alan, bakın o ciğerin kokusunu alan birçok insan sosyal medyada yayın yapanlar televizyonda o ciğerden bir şeyler kapıyor. Evet, aynı kedi abi. Bu kedi o kedi. Bu kedi o kedi abi. Ulan nasıl gitmiş o kedi ya? Metrobüsle mi gitti acaba ya?
Metrobüsle gitmiştir abi. Aynı kedi arkadaşlar. Rams stadındaki, yani Ali Sami Yen stadındaki kedi Fener'i yedi. Başlığımız budur arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Haftaya çok güzel maçlar olacak. Değerli arkadaşlar, yayınlarımızı beğenmeyi unutmayın. Bize destek vermeyi unutmayın. Bizim siz Galatasaraylılardan başka kimsemiz yok derken Gökhan Şahin demiş ki haftaya fark 2 maça çıkacak. Seviniyorsunuz abilerim demiş. Seviliyorsunuz abilerim. Hüseyin Deniz, Süleyman abi bugün lider olduk ama rehavete kapılmamalıyız. Ankara Gücü maçı o zeminde oynarsak işimiz çok zor. Yönetim sert tepki göstermeli. %100 katılıyorum. Aslında bu maçtan sonra bile bu iki tane kırmızı kart. Açık kırmızı kart arkadaşlar, bunu sokakta geçen 3 tane maç seyreden adama sorun. Baba diyecek burada ne oluyor ya, cinayet mi işleniyor? Bir adamın ayağına bu kadar basılır mı? Filan fıstık, bunlar kırmızı kart der. Galatasaray yönetimi hem o penaltı hem bunlara itiraz etmesi ya da bu konuda açıklama yapması lazım. Bakın Galatasaray maçlarına rakipler vur kır parçala mutlaka sakatla parolasıyla çıkıyor. Burada gene vur kır ne yaparsan yap hakemin gözünde bant var parolasıyla çıkıyor. İşte bu şampiyonluk eğer Galatasaray ipi göğüslerse, ki göğüsleme ihtimali bana göre %90'lara yakın, anasının alnının, anasının sütü, alnının akı gibi helal bir şampiyonluk olacak. Hakemlerin kayırmadığı, penaltı kontenjanlarının arkasına sığınmadıkları, futbolcuların yaptığı faulleri görmemesinden gelmeleri, bunlara rağmen şampiyon oluyorsa başta Okan Hoca, arkasından futbolcular, yönetim ve Galatasaray'ı yağmurda, çamurda, karda, kışta cebindeki son parasını dolmuş parası yapanların helalidir. Başka da bir şey söylemiyorum. Değerli arkadaşlar, Ajans 1905 olarak bu akşam sizlerle ikinci bir yayını yaptık. Mutlu olun. Kahvenizi, çayınızı koyun. Artık maçlar da bitmiş bu hafta. Perşembe gününü bekleyelim. Artık Galatasaray kendi sahnesine Avrupa'ya dönecek. Yayınlarımızı beğenmeyi unutmayın. Bize destek vermeyi unutmayın. Bizim sizden başka kimsemiz yok derken bir mesaj daha gelmiş, ona bakayım. Dur. Ya bu Ya ah be abi. Baba baba Serhat. Ya şunu göstersene Allah'ını seversen ya. Gel şu. Ya bu böyle bir şey yok ya. Ya yok böyle bir şey ya. Şu pozisyona baksana ya. Fener'in penaltı istediği pozisyona bak ya. Adam yanından 3 metre uzaklıkta arkadaşlar. Fenerli futbolcu yüzünü tutarak yere atıyor kendini ya. Ya hani biraz önce söyledim ya, kendi ellerine çarpıyor, penaltı istiyor da. Bu tam rezalet ya. Ya yüzünü nasıl tutarsın ya? Hadi başka yerini tut ya adamın hiçbir... Ya arkadaşlar. Of of. Ben sporcunuz zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklı olanı severim demiş Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Hoşça kalın.